Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir içerik hazırladım. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Bugünkü videomuzun konusu ortaokul ve lise öğrencilerine tanımlanan burs olacak. Sizlerin de bildiği gibi sınavı kazanan öğrencilere her ay, ortaokul ve lise öğrencilerine tabii ki her ay bir burs yatıyordu. Fakat 2022 Ocak ayı burslarına bir gecikme oldu. Yatmadı. Şu an zaten ocağın 27'si fakat burslar hala yatmadı. Normalde ayın 10'u, 20'si ya da 25'inde il il farklılık göstermek kaydıyla burslar hesaplara yatıyordu. Fakat dediğim gibi Ocak ayı burslarına bir gecikme oldu. Bu gecikmenin sebebi nedir? İşte neden yatmadı burslarımız? Sorgulamayı nasıl yaparız? Yatıp yatmadığını nasıl anlarız? Eğer Vakıfbank'tan hala bursumuzu alıyorsak PTT'ye nasıl geçiş yaparız? Ya da PTT'ye geçmek zorunda mıyız? Bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Ocak ayı bursları neden yatmalı ondan bahsedelim. Sizlerin de bildiği gibi emekli ve memura %2,5'luk ek zam yapıldı. Burslar da aslında memura verilen zam üzerinden hesaplandığı için Ocak ayı burslarının tekrar hesaplanması için bir gecikme yaşandı. Burslarımız kesinlikle yatacak, yani bir sıkıntı yok. Şubat ayı ile birlikte yatabilir ya da Ocak ayının sonlarına doğru 31'inde yatabilir. Hatta 31'inde yatacağı söyleniyor. Ama burslar mutlaka yatacak. Peki hala Vakıfbank'tan alıyorsak bursumuzu ne yapmamız gerekiyor? Şubat ayı itibariyle, yani Şubat ayının bursunu kesinlikle PTT'den almak zorundayız. Yani artık Vakıfbank'tan burs alamayacağız. Eğer Vakıfbank'ta kalmış burslarınız varsa, çekmediğiniz burslarınız varsa kesinlikle çekmenizi tavsiye ederim. Bir mağduriyet yaşamamanız için. Kimliğinizle birlikte PTT'ye giderek PTT kartınızı kolaylıkla alabilirsiniz bursunuzu. Bir ebeveyninizle de gidebilirsiniz tabii ki. Peki gelin PTT üzerinden alıyorsanız burslarınızı E-Devlet üzerinden sürekli bankamatiğe gidip sorgulamayıp E-Devlet üzerinden kolaylıkla bursumuzun yatıp yatmadığını nasıl sorgularız? Bundan bahsedelim. Hemen ben E-Devlet'ime girdim. Tabii bu işlemi PTT'nin kendi sitesinden de, resmi sitesinden de yapabilirsiniz. Hemen ben E-Devlet'ime girdim. Üstte merhaba size nasıl yardım edebilirim kısmı var. Buraya bir kere tıklıyoruz. Hemen PTT yazıyoruz. Zaten kolaylıkla sorgulayabileceksiniz. Burada PTT üzerinden yapılan kurum ödemeleri sorgulama diyor. Şöyle biraz daha aşağı inelim. Hatta işaretleyelim orayı. Şu kısımda PTT üzerinden yapılan kurum ödeme sorgulamaları diyor. Oraya bir kere tıklamanız gerekiyor. Buraya girdikten sonra zaten hemen burada gösterecektir. Farklı şeyler yapmanıza gerek yok. Burada zaten size önemli uyarılardan bahsediyor. Burada ödenecek kayıt bulunamadı diyor. Eğer dediğim gibi siz burslarınızı PTT üzerinden alıyorsanız burada kesinlikle kaydınız çıkacaktır. Yattı ya da yatmadı olarak burada sizlere gösterecektir. Dediğim gibi PTT'nin kendi resmi sitesi üzerinden de bursunuzun yatıp yatmadığını sorgulayabilirsiniz. Eğer hala Vakıfbank'tan bursunuzu almaya devam ediyorsanız bir mağduriyet yaşamamanız için Şubat ayı burslarınızı rahatlıkla çekmek için PTT'ye geçiş yapmanız gerekiyor. PTT kimliğinizle giderek zaten kolaylıkla kartınızı alabilirsiniz. Yeni bursluluk kartınızı alabilirsiniz. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.